Şeytan oyun oynuyor. İngiliz derin devleti büyük bir kahpelik içinde. Canlarını yaktık ya, deşifre ettik ya, cinnet geçirdiler.
Evet.
Akıllarını attılar. Hani o öyle olmaz, böyle olur diyor. Elinizden geleni ardınıza koymayın istiyorsanız. Bu milleti yıkamazsınız. Asker de bizim, polis de bizim, özel harekatçı da bizim, hepsi bizim aslanımız. Millet de bizim, devlet de bizim, ülke de bizim. Ve bütünüz. Kimse bizi yerimizden kıpırdatamaz. Evelallah. Dün hadiste söyledim. Deccal Türklere saldırır diyor.
Evet.
İngilizlerin devletin kuyruğuna bastık ya.
Evet.
Cinnet geçirdiler yani, cinnet. Elinizden gelenizi ardınıza koymayın.
İnşallah.
Asker bizim askerimiz. Bak aslanlarımızı kucakladık.
Evet.
Kışlalarına gönderiyoruz. Bizim evlatlarımız. Sen ne yapıyorsun burada? Ey İngilizlerin devleti ne yapmaya kalkıyorsun? Ankara'da da halkımız vatana, millete, devlete sahip çıksın.
İnşallah.
Her yerde sahip çıksınlar. Ankara'da da halk çok candan, coşkuyla devletine, milletine, askerine, polisine sahip çıksın. Rica ediyoruz inşallah. Sevecen bir yaklaşımla.